Aa, sen kimsin?
Lan tamam tamam.
Bıçakladı lan.
Lan!
Şey bunlardan geçiyor. Bugün bahsettiğim şey bunlardan geçiyor.
Arkadaşlar öyle adam olacaksın koçum. Hazır. Kim bıçakladı?
Yani Yaparsan bu adam böyle şeyler.
Bıçaklamadı Çekti lan.
Faça attı lan manyak gerizekalı.
Kıza niye faça
Lan ne gerizekalı amına koyayım, yaptığı harekete bak.
Saçmalamayın arkadaşlar, böyle rahat rahat girip böyle şeyler yapmaması lazım burada.
Tam buraya. Hani böyle koydum arabayı.
E şeye gittim mi departmandan sonra çekilmiş otoparka filan?
Ya uyandıktan sonra anlaşıldı tamam.
Lan! Gel buraya gel.
Birisi ne yazmış biliyor musun? Çok gülmüştüm.
Ne yazmış?
Şimdi narkoz alınca hiçbir şey dedi hatırlamıyoruz ya dedi.
Evet.
Abla! Abla elim kolum tutmuyor.
Uzaklaştırılmış olabilirim ama şunu bil ki ben dünkü çocuk değilim. Şu an şu masada duran bıçak benim sabrımın taşması halinde senin boğazında durur. Bunu da bil isterim.
Hı. Aynı şekilde senin için de geçerli o bıçak o zaman. Madem öyleyse.
İşte öyle olmuyor bazı şeyler ya.
Benden yana bir saygısızlık gördüğünü düşünmüyorum.
İşte bazı şeyler öyle olmuyor işte.
Öyle olmuyor Elan işte.
İşte ya ama bak mesela neden öyle dedi? Bana mesela bunun açıklamasını yapmanız gerekiyor.
Şimdi şöyle, ben bu durumu sana şu şekilde açıklayayım. Igor'la Yaşar'ın aksine biz biraz daha farklı hareket ediyoruz. Cameron, ben, Damien. Igor'la Yaşar biraz daha kardeş gibi takılmamızı istese de biz arka planda Bir sürü iş yürütmeye çalışıyoruz Cameron'la Damien'la.
Bak, bir şey söyleyeyim mi? Alan, Alan, bak, Bunun herkes farkındadır.
Dinliyorum.
Burada Cameron'da, CJ'de, Rocco'da, sen de, Clara'da biz bir şeyler yapmaya çalışmaktan ziyade tam bir şeyler yapacakken birazcık daha frenleniyoruz.
Arkadaki geçsin. Arkadaki geçsin, sıkıntı çıkacak, açılın.
Yolları bir kenara doğru aç.
Orası bu çocuklar trafik kurallarına uymuyor amına kodumun kardeşi. Kahpe!
Herkes yine yanına.
Keşke çıkarmasaydı o şarkıyı. <laughs> Gülme lan. Ne? Ha? Anladım. Kim görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni karakterim Decker. <laughs> Amına koyayım.
Bulunduğum bölgede araçlar kaza yaptı.
Anca kendime geliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım ya? Ben nasılım biliyor musun? Mal gibiyim.
Bir şey diyecektim de bozuşuruz boşver.
Hayır hayır söyle lütfen söyle.
Yani günlük rutinlere devam diyorsun.
Ya sana şurada
Her gözyaşım sana, her hatıran bana, inanamıyorum.
Mi? Hadi bak herkes farklı bir yere.
Tamam, çek kenara.
Herkes farklı bir yere. Bekleyin daha değil.
O zaman belli bir yer belirleyelim.
Aynen söyle, konum söyleyelim.
Orada bir anda dağılalım.
Herkes.
Benim başımı çok kötü yakarlar yalnız.
Nereye?
Sağa çek dedi bak.
Çek sağa çek.
İlk uyarı yaptı, az sonra 10.30'a başlayacak ha.
Bırakıyorum. Yine Kaçın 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 kaçın.
Bırak.
Dağılın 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 dağılın.
Herkes o tarafa kaçtı.
Değil mi? Ya daha hala tersime tersime konuştu.
Bıçakla tehdit
Bir daha gelmem melmem dedi. Ben dedim ki gel de uslu öpünce gel. Başka bir şey demedim.
Sen içten içe gülüyorsun değil mi?
Hayır.
Evet evet o içten içe gülüyor. Bak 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 bak.
Abi baktım bıçağı çekmiş kız parçalıyor.
Hayır bir şey diyeceğim. Hepimiz Duraksadık.
Bir de yerde. Evet,
Duraksadık hepimiz demini izledik böyle bir ne oluyor buna
Bak.
İyisiniz değil mi?
Allah'a şükür.
Bir toparlamışsın. Ağlıyordun.
Çok hızlı toparlanmış gibi.
He, ağlıyordum evet.
Niye ağlıyordun oğlum?
Bilmiyorum öyle moralim bozuldu.
Ha geçer. Tam bir ayıyım ya valla.
Cesur mu?
Yani o da arkadaş olarak görüyor derken o arkadaş olarak görüyor Yani.
Cesur mu?
Evet. Yok amına koyayım.
He.
Raşel. Ben çok hoşlanıyorum da Raşel'den. Salak. Ne mesela geçen ben böyle bir iki böyle bir flörtöz bir şey yaptım.
Lan Bella bir şey
Yaklaşmaya çalıştım. Hiç öyle oralı olmadı yani.
Adam işte.
Adam mı?
Adam işte.
He amına.
Arzu sen asık mısın?
Nasıl? Asık mısın?
Asık.
Ha Asık, Rafık. Sen asık mısın?
Asık, asık.
Misin? Aşık mısın? Abi
aşık ne alaka ya? Asık da olabilirim.
Yok sen asıksın, aşık olamazsın bence.
Lan. Ne işin var lan?
Araya gidiyoruz.
Oğlum bak araba parçalamayın, sikmeyin belanızı ha.
Lan ne araba parçalayacağız amına, biz ne zaman öyle bir şey gördün ya?
Biz oğlum hırsız insanlar Koydum.
Ben size söyleyeyim de. Amına koydum sen hem hırsızsın hem katilsin.
Ulan biz illegal bir adam mıyız amına koyayım? Oturup polis kaçıracağız, araba parçalayacağız, Soyacağız, soyacağız.
Allah, harbiden ya.
İşsiz miyiz biz amına koyayım?
Amına koydum.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, görüşmek üzere.
Elin konum attım. Amına koydum onu oğlum.
Bir dakika bekle.
Arkadaşlar seslik.
Hadi bakalım.
Otururdum ne güzel.
Sol. Ananı sikeyim.
Hayır. Helibay helikopter illegalde kullanılabilirse o içimde kalmış bir roldür Helibay. Yapacağım onu, istiyorum. Eğer şartlar müsait olursa.
Sakin ol Ese, tamam, no problem.
Gel buraya. Gel.
Tranquilo Ese, tranquilo.
Al üzerine elindekini. Bindir bu solaya.
Bin hocam. Bin.
Ellerini iple bağlayın bir önce.
Araçlara binin.
Mahalle, mahalle.
Onlar arkadaşlarımıza verecek mi?
Geliyorum. Hadi bakayım.
Ya F9 enter yaptım, tutmadı.
Arasında güvenmekten vazgeçtim.
İyi misin?
Hayırlı olsun. Adını ne zaman koyuyoruz?
Şşş, geri basın lan, bırakın lan kızımı.
Kızın yaşı daha çok küçük.
Şimdi bir şey... Kaç yaşında?
14.
Arda.
Efendim?
4 sene sonra oğlum.
Ben işte altyapıdan yetiştiriyorum.
Sen Ajax mısın amına koyayım?
Kimin bu araç?
Anahtarımı ver benim.
Benim yeni aldım, gel.
Bana anahtarımı ver.
Atla sen arkaya güzel kız.
Şikayet edeceğim.
Şikayet falan etme, gel buraya.
Gel buraya minik kelebek.
Ya et.
Diz çök!
Arkadaşlar toplan. 5000 daha aldım.
Oh. Vay anasını ya.
Fotoğraf çekelim de galeride dursun.
Nasıl da bir şey oğlum lan? Ha! Hijo de puto! Ah!
Hijo de puta!
Ah! Nereye kaçıyorsunuz he? Putos! Nereye kaçıyorsunuz?
Hoş gelmiş, hoş geldiniz arkadaşlar. Ananı.
Allah!
Ne yaşadık? Aa!
Allah, birazcık soldan, birazcık sürttürmüş olabilirim. Hayatım sakin ol, sakin ol. Tamam sakin ol, bir şey yok.
Çok korktum o direkten.
Sakin ol, sakin ol.
İn lan aşağı.
Tamam GPS işaretle de bırakayım nereye gidiyorsa. Uzan oradan.
Bence motele gidiyor.
Nasıl?
Bence madene gidiyor.
Hayır madene değil, bence motele gidiyor.
Bence de seni bir motele bırakalım. Bana bak maden.
Ha, maden hayır <laughs> bence motel.
Bence maden.
Bence motel.
Bence bambaşka bir yer.
Madense iki
Bence motel.
Madense iki kere, motelse tek kafanı salla.
Ya
Bence motel.
Birader iki sefer. <laughs> Hadi görüşürüz.
İnşallah Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bu sefer bana yardımcı ol ya Rabbim.
Hadi bakalım. Ha, kırdın mı?
Ne yaptın?
<laughs> Ne oldu?
15 bin verdin, niye benden 1000 alıyorsun?
Bin, çünkü senden 15 bin mi isteyeyim yani, öyle yüzsüzlük olur.
Ne yapacaksın? 15
Maymuncuk alacağım. Maymuncuk alacağım.
Tamam, kıyamam. Rahat soysun çocuğum.
Teşekkür ederim. 24.60.
Kızın mesaisi bitince parayı geri ödüyorsun bana.
Tamam 1000 dolar. Abi ödeyeceğim, benle anacının arasında ödeyeceğim. Bak söz veriyorum sana.
Saat kaç? Bakıyorum saate, tamam mı? 04.54. Bugün sabahın 04.54'ünde, 04'ün 54'ünde aha şuraya yazıyorum. Ben bir kişiyle daha flörtöz bir yaklaşımda bulunmayacağım. Benim için aşk bitti. Bu saatten sonra aşk yok, dostluk var.
Şimdi alıp siktir olup gidebilirsiniz buradan. Benim de mahallemden, mahallemin önümden geçmeye bir daha kalkışmayın. En azından Grove'dan.
Hayda.
Bugi. Ben şimdi bu çocuğu alacağım. Ama senin unuttuğun şey şu. Sen bu çocuğu bugün burada öldürürsen yarın yanından iki kişi eksilir.
Yo, ben öldürmeyi sevmem. Acı veririm. Alları geri dönsün ki bir daha acı vereyim.
O çocuk yukarı bakarak ölür. Bizim için ölür. Mutlu ölür. Bizim böyle şeyleri dert ettiğimizi düşünme. Gönder Çeko'yu şimdi.
Su mu yuttun?
Hemen geliyorum.
Tamam. Nasıl yuttun?
Amına kodumun pintisi. 2000 dolar da vermiyor. Koskoca mekanik almış, cebinde parası yok.
Kedi attım. Pop.
Dur Yaşar da atacak ya.
Yaşar Zar.
Yaşar Zar at 50'lik.
Nasıl?
Ne oldu, ben en başta mıyım en sonunda mıyım, çabuk söyleyin.
Sen birincisin.
En son.
Kazandın sonra en son.
Zaten kalmak da istemiyorum. Haber vereyim de ben.
Ha iyi, okey.
Tamam,
haber ver gelirken. Bizim bir tane manyak var, bıçaklıyor insanları girişte.
Nasıl yani?
Sen gelirken haber ver kapıdan girmeden.
Tamam ben şey yapayım, aracı bulayım.
Rotayı gösterin.
Anlamak istemiyorsunuz arkadaşlar.
Arka yoldan girsin, otoparkına çeksin, girsin.
Ben Uygulamalı göstereceğim birazdan.
evet.
Ne zaman gördünüz yedekte pasif olduğunu?
Yani sicilinizde yazıyor.
Birden kalktım böyle heyecanlanırsın. Neyse oturayım geri. Ben kalktım şimdi, elimi kolumu sallaya sallaya ayağa kalktım. Ya size vursaydım ya size vursaydım ne yapacaktınız?
Geri vururdum.
Geri vurdunuz.
Siz şunu, şurayı, şurasını ya da buraya zarar vermek ister misiniz?
Beni şoplayın. Fazla dayanamayacağım.
Ben JB.
JB.
Evet.
JB abi merhabalar.
Merhaba.
Bu giderler bana.
Bugi mi?
Aa.
Şey mi? Şarkılardaki Bugi mi? Bogi, Bogi, Bogi.
Yok, yok. Ben Beatmaker değilim ama.
Rap'in pavyonunda olurum.
Tamam yeter. Herkes soruyor.
Bağırıyorsun be. Küçücük çocuğa.
Ama ayıp oluyor.
17 yaşında minnacık çocuk reşit bile değil daha gelmiş burada bağırıyorsun.
Rap'in pavyonunda olurum. Çabuk mu yaşa?
Burada kazalısın diye bir şey demiyorum.
Atar atar gider.
Bize bir bandaj
Bebeler. Ben seviyordum beatlerinizi.
Ya beat yapmıyorum.
Ya üzüldü çocuk ya.
Ah be.
Üzülme.
Bakacağım ona hangi
Orası sonuçta çok güvenli bir yer yani.
Arabanın torpidosunda temizleme bezim vardı 100 tane, onu çalanın var ya burnuna.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bizim şey nerede?
Aa, ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Üst adamlar iki kat fazla kirli.
Ne yapmak lazım?
Siz bana dalga mı geçiyorsunuz?
Hayır ablacığım,
şey. Sadece aklımıza bir reklam geldi.
Aa.
Aa. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Üst kısımlar iki kat fazla kirli.
Hayır, bizim Sand King nerede?
Şöyle bir soru sorayım. Ekip için her şeyi bırakır mısın?
Bırakırım. Çok net.
Zorunda kalmadıkça değil. Ben istesem bırakır mısın mesela?
Bırakırım.
Böyle bir şey istemeyeceğim zaten senden. Gerek yok. Ben de şey bir adam değilim. Kereste bir adam değilim. Benim de duygularım var.
Yeah.
Ben bir öpücüğünü alırım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi gidelim.
E tamam, ben de bir saksonu.
Sen bunu hak ettin. Gerizekalı, gerizekalı konuşma.
Özür dilerim, eski refleksler.
Hazır mısın?
Hazırım. Bunlar kim lan?
Yaşar, Yaşar.
Bakacağız, dur.
Bunlar Kim oğlum?
Arkana bak.
Arkana bak. Dur la, olay var. Dur lan. Yaşar.
Ulan ne sürüyorum ben bu bisikleti lan?
Oğlum var ya, öldük dedim. Götüme girdi gidon.
Otel sizde niye yoksunuz ya?
Şeyler var, onlar ne?
O ne demek lan?
Böyle ya ataçı bilir misin? Ataç. Sanki ataçları açmışsın, saçına dolamışsın. Böyle tel, demir telimsi bir... Tövbe estağfurullah. Ne var o senin saçında?
Ya ağaç dalı maaş dalı dolanmıştır, bilmiyorum.
Belki de.
Çok yıkayamıyorum biliyor musun?
Bu gözlerinin altı da siyah siyah bir şeyler var. O sürme mi o?
Dövme.
Kalıcı mı? Bildiğin böyle hep böyle misin?
Evet.
Cemil. Harbi diyorum özlemişim seni.
Duyduğuma göre teğmen olmuşsun.
Aynen öyle kardeşim.
Evet.
Teğmen olduk artık.
Böyle gittiğim yolda devam. Seninle gurur duyuyorum aslanım.
Eyvallah Cemil komutanım. Varlığınız yeter.
Rahat canım.
Evet. Çabuk çabuk şarkı aç, çabuk bir şeyler aç.
Ne tarz bir şey istiyorsun?
Fark etmez. İşte bu. Abime söylem olur mu?
Ay yok canım, hiç söyler miyim şimdi?
Ben oraya yatarım bu arada ya, saçmalama.
İyi olur, fark etmez.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Onu sikim.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Bazen öyle Aha.
En kısa zamanda.
Arda
arayacağım. Vallahi arayacağım.
Yakala onu.
Arda.
Allah.
Arda.
Bir dakika, bir dakika.
Bella bilem yok.
Ne yapıyorsun Arda?
Aha. Geralt abi.
Efendim.
Geralt babacığım.
Benim hoş geldin.
Geralt babacığım.
Ben
Nasılsın Bella abla?
Elini öpeyim mi?
Ben geri bas lan.
İyiyim, teşekkür ederim.
Geralt abi. Artık sana babam diyorum.
Yedik ya. Ben geri bas.
Sormadım ama Yok, fasıla gitmem abi.
Asım istemiyor.
Fasıl. Ne oldu?
Niye abi?
Kaç yaşındayım?
Rock konserlerine gidersin ama.
Giderim bu arada.
Diye bağırsınlar amına koyayım orada. He?
Hı hı.
Neyse bir şey demiyorum.
Ben maymun gibi.
Mr. Masum.
Ben bu anı zihnime kazıyacağım. Bu bağırmayı unutamam.
<laughs> Ben de. Ben de.
Lütfen herkes Bu anları.
Hem de var ya.
Sen söyle.
Olmaz Nalan. Hadi.
Neydi? Bak bak mı?
Bak ben yara gibiyim.
Bak ben yara gibiyim. Bir dakika şey oldu. <laughs> Ömrümde kara gibiyim Nalan.
Sal beni gideyim.
Evet ya, sesim kalınlaşıyor bazen, anlamıyorum.
Ömründe bir yara gibiyim Nalan. Bak ne yazıldı lan? Bak ben yara gibiyim.
Ya şarkıdan soğudum.
Gönlünde bir yara.
Son konum neresi acaba? Ver bakayım bir.
Maalesef bunun için sana.
Lan ben nasıl çıkacağım buradan? <laughs> Ben nasıl çıkacağım buradan?
Kimse yok mu? Tık tık.
Sen hızlı bir adamsın.
Allah'ım. Efendim abi.
Green Gang.
Hayır. Oy bokça. Çok çok.
Nasıl koşuyor?
BB. Oy. Chat vakti geldi.
Bir şey diyeyim mi? 10 numara.
Abi işte bu.
Gel otur şu koltuğa.
Ben de bir arkadan sarılayım yardımcı olacaksa.
Nick sikerim belanı. Aptal.
Bence yardım olurdu ama.
Vallahi üzme kendini, üzme.
Tam dövüş ne zaman?
Halledeceğiz.
Damyan'la seni karşı karşıya. Damyan'la demiş.
Yok, ben Chloe ile dövüşeceğim.
Posruk, evet.
Posruk.
Bu tarlaya ekilen bişinik kekere mekereye bozalı boz başlıklı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bişinik kekere mekereye de bozalı boz başlıklı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bişinik kekere mekereye dadanan bozalı boz başlıklı porsuk diğer tarlaya ekilen bişinik kekere mekereye dadanan bozalı boz başlıklı pis porsuğa demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bişinik kekere mekereye dadanan bozalı boz başlıklı pis porsuksun? Diğer bozalı boz başlıklı pis porsuk da demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bişinik kekere mekereye dadanan bozalı boz başlıklı pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bişinik kekere mekereye dadanan bozalı boz başlıklı pis porsuğum demiş. Ananı s**eyim.
Bozala boz başlı pis porsuğu.
Allah belanı vermesin.
Bozala boz başlı pis porsuk. Bozala boz başlı pis porsuk.
Tabii.
Şu tarlaya ekilen mişri kekere mekere bozala boz başlı pis porsuk. Abi çok zor ya.
İçim yanar içim yanar da.
Reloading.
Ares abi sana şöyle veriyorum.
No reloading. No ammo. Finish it.
Oğlum bir geçecek yer yapsa yol yok.
Gittin ya Hep duman.
Ha, varmış.
Sokağına ulaşamam, dardayım. O masum gözlerine bakamam, firardayım. Oysa ben bu gece yüreğim elimde sana bir sırrımı söyleyecektim. Şu mermi içimi delmeseydi eğer seni alıp götürecektim. Beni vur, beni onlara verme. Gülüm al, uzak yollara savur. Dağılsın bu dağlara, dağılsın bu sevdamız ama sen ağlama dur.
Günü saat 2'de Kadıköy iskelesinde buluşalım mı diyen bir mesaj. Keşke okumasaydım. Tabi saat 2'de ben de oradaydım. Aman Allah'ım, gözlerime inanamadım. Hayatta en çok sevdiğim ve yıllardır aynı sahneyi paylaştığım piyanist arkadaşım Ozan beni onunla aldatmıştı. Yemin ederim beynimden vurulmuş adam. Kısacası ayrıldık.
Duydum ki 20 gün sonra onu da terk etmiş. Bizim semtte küçük bir meyhane var. Orada gördüm Ozan'ı. Dertli dertli içiyordu. Gözleri dolu dolu. Kadehimi kaptığım gibi oturdum yanına ve ona dedim ki:
Sen miydin sevgilimi çalan? Anladım ki dostluklar yalan. Sen olamazsın bu canımı acıtan, beni sırtımdan vuran.